Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Kükürt cevheri veya elmas cevherinden ev yapıyoruz. Arkadaşlar görmüş gibi bu iki blok arkadaşlar ev yapmak amacıyla görmüş gibi şu an önümde şu an iki blokta ev yapacağımı söylemiştim arkadaşlar ve 15 like gelirse, önceki videoya 15 like gelirse bunu yapacağım demiştim ve önceki videoya 15 like'ın üstü gelmiş, 17 like gelmişti, yani en son baktığımda 17 like gelmişti ve bunun şerefine arkadaşlar ne yapacağım? Ben ya kükürtten ya da elmastan ev yapacağım. Arkadaşlar şimdi ben bir karar vereceğim ama arkadaşlar biz bence elmastan bayağı bir ilerledik. Yani elmas yine biraz da kükürtten mi yapsak? Kükürt cevherinden mi yapsak? Evet arkadaşlar, ben elmasla daha sonra yapacağımı düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi böyle oldu şu an arkadaşlar. Bence kükürt cevherinden bir ev yapalım arkadaşlar. Kükürt cevheri için gerekenler arkadaşlar şöyle bir demir kapı. Sonrasında ise merdiven olabilir. Nasıl? Oturak. Evet, oturak. Üst katlar için diğer bazalt merdivenler falan. Evet arkadaşlar, şimdi ise evimize yapımına geçelim. Bu arada bu eve bayağı bir emek vereceğim arkadaşlar. Siz de abone olmayı unutmayın. Ben bu kadar emek verirken size abone videoyu durdurup 3 saniyeliğine abone olup like atın arkadaşlar, bu emeğe karşılık olarak. Evet arkadaşlar, gelin başlayalım o zaman. Şimdi bakın ilk önce bunu yapmakla başlıyorum. Her videoda zaten böyle yapacağımı söyleyebilirim ya. Evet, kükürt cevheriyle yapıyoruz arkadaşlar evimizi. Şöyle, evet, şöyle biraz büyütelim. Öyle bura giriş olacak. Hatta bir tık daha mı büyütsem? Evet, şunu yapıyoruz. Böyle şeyler çıkıyor içinden kükürt cevherinin. Yani sarı bir benek çıkıyor. Öyle bir şey, sarı bir şeyler çıkıyor. Şöyle arkadaşlar gelin. Şuraları kapatalım. Şöyle kapatıyoruz. Şöyle bakın, orada da boşluk kaldı. Orayı da kapattım mı? Kapattım, güzel. Şimdi arkadaşlar gelin havayı şöyle öğlen yapalım. Hepimiz görelim. Sizin için zaten full görmüş olunuz. Sizin için evet. Evet arkadaşlar, burayı kükürt cevherleriyle görmüş olduğunuz gibi kapatıyorum. Kükürt cevherleriyle kapattım. Evet. Güzel. Şimdi arkadaşlar buradaki kükürt cevherlerini kırıp buralara cam ekleyip ben geliyorum. Biraz uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, yaptım şu anda görmüş olduğunuz gibi camlarımı ekledim ve buraya şu an ne ekleyeceğim? Arkadaşlar tabii ki de merdiven değil, pardon, koltuk ekleyeceğim. Evet, koltuğu yapıyorum. Evet arkadaşlar, buraları sizin için koltuk koydum, hiç gerek yoktu zaten. Şöyle Gerekiyor. Şöyle arkadaşlar yaptım kükürt. Nereden? Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Kapı koyuyorum. Evet, böyle klasik bir ev oldu arkadaşlar ama klasik mi bırakacağım? Hayır. Arkadaşlar şöyle geliyorum. Buraya uzatarak uzata. Şöyle buraya ne ekleyeceğimi herkes işte diye düşünüyorum. Tabii ki de mistik olan o havuz. Evet. Mistik havuzumuzu ekliyoruz. Arkadaşlar mistik havuz. Evet, şöyle mistik havuzumuzu. Evet, şöyle su. Lan bu nasıl su? Evet, neyse su değilmiş zaten. Şöyle arkadaşlar. Oğlum ne garip bloktan ev yapıyoruz. Yemin ederim TRT çocuktan da telif yemeksek. Allah valla. Neyse ne alaka TRT çocuk şimdi. Neyse şurayı kıralım arkadaşlar. Buradan üst kata geçiş var arkadaşlar. Buradan havuzun şeyinden üst kata çıkabilirsiniz. Evet, böyle bir teknoloji yaptım. Çok iyi değil mi? Bakın böyle hop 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 çıktınız. Üst katta da ne olacak? Tabii ki de üst katta da oturma yeri olacak. Şöyle balkon gibi aslında. Şöyle arkadaşlar buralara cam koyacağım. Ya da buraya ne koyayım biliyor musunuz? Kapı koyayım mı? <laughs> Yok yok, şaka yaptım abi, kapı olmaz. Evet arkadaşlar burayı da kapatayım. Düşme riskini engellesin. Burası balkon sun. Ya oğlum ne garip blokla ev yapıyoruz. Bu ne ya? Harbiden abi şu an havuzumuz burada zaten arkadaşlar. Bir dakika şu elmas çevirini atalım. Yer kalsın biraz arkadaşlar. Güzel, buralara da şey ekleyelim. Cam ekleyelim şuraya. Evet, şuraya cam ekledim. Şimdi gelin abi camlarla kapı burayı. Burada da arkadaşlar böyle 3-5 tane, 4 tane, hadi 4 tane oturma koltuğu olsun. Manzara olsun karşısında. Manzarada da ne olsun abi? Yok olamaz. Evet, öyle bir şey yapmam imkanı yok. Ama bilmiyorum, manzarada da göl olsa güzel olur. Şöyle abi havuzumuz burada zaten. Şimdi gelin bir yerlere yapmaya devam edelim. Mesela nereye yapabiliriz? Arkadaşlar benim aklıma gelmeyen bir şey var mıdır sizce ya? Görmüş gibi ben burada arkadaşlar bir kat daha yapacağım ama buradan ayrık bir kat. Evet. Burada da arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Burada böyle küçük bir yer olacak. Mesela nasıl bir yer yapabiliriz? Arkadaşlar tamam, böyle buraya arkadaşlar elmastan yer yapıyorum. Çünkü elmas evet kükürtün en büyük düşmanı. Şaka yaptım lan, ben bunu kükürtle değiştirip geliyorum hemen. Evet değiştirdim, çok güzel oldu bu. Abi ben buraya ne yapacağım ya? Valla ben de merak ettim ne yapacağım. Evet şöyle ögelere geliyorum arkadaşlar ve tezgahı alıyorum. Evet burada arkadaşlar masalar olsun. Masaların üstünde yemek yiyelim. Evet, masaların üstünde yemek mi yenir arkadaşlar, ne diyorsun? Evet arkadaşlar şöyle boyalı değil, boyalı değil, yiyecek. At şuraya. At at at, balık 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 balık.
Evet, masanın üstünde full balık olsun arkadaşlar. Burayı kapatmayacağım. Evet, böyle olacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi evimiz şu an bu kadar oldu ve bunu 6 dakikada yaptım. Bu ne ya? Abi kükürt çevremizi çok ikonik bir ev olmayacak gibi gözüküyor. Evet, bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Şöyle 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 kapatalım. Buraya kapı koyalım. Evet, kapı. Kapı kapı gandan, kapı kapı gandan. Evet, kapı koydum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Kapalı ev iyidir. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Buraya da arkadaşlar şöyle çevirelim. Bir kere çevirelim şöyle arkadaşlar. Biraz üstten yapıyorum ki balıkları almayayım. Evet arkadaşlar. Şöyle aslında balıkları koruyabiliriz arkadaşlar. Güzel olmaz mı? Balıkları koruyalım aynen. Şöyle balıkları koruyalım. Onları daha sonra yeriz. Evet arkadaşlar, evimiz şu an böyle ilerliyor. Bakalım daha çok neler ekleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle gelin. Ne yapalım biliyor musunuz? Abi buradan ne olsun biliyor musunuz? Şuradan evinin nikahına kadar güzel bir merdiven olsun. Evet, burada yani çok güzel ha. Oğlum çok güzel merdiven koydum. Neyse, parkur oyunu mu yapıyorum ben? Bu ne oğlum ya? Bu arada arkadaşlar parkur oyunu oynayacağım. İleri videolarda. Onun yapımını ben yapıyorum. Ben parkur oyunu yapıyorum. Sizin için parkur oyunu da güzel olur inşallah diyorum. Evet, neyse. Şimdi arkadaşlar gelin buraya da evet, buraya kapı koyalım. Ben de anlamadım neden. Kaplumbağa deden. Evet. Şöyle arkadaşlar. Şöyle koyalım. Evet, şöyle. Arkadaşlar ve buraya ne olacak biliyor musunuz? Tabii ki de önceki videoda eklemediğim 5 tane tuvalet olacak. Evet, tuvalet eklememiştik. Elmas eve tuvalet eklemeyi unuttum arkadaşlar. Belki tuvalet eklerim. Evet. Abi tuvaleti nasıl yapacaksın? Evet, çok mantıklı bak. Bu çok mantıklı soru. Oğlum tuvalet burası. Evet, çok mantıklı değil mi? Tuvalet arkadaşlar. Tuvalet işte yani. Tuvalet. Bu kadar. Evet, burası da tuvalet arkadaşlar. Mükemmel oldu lan. Bu arada oğlum herkes birbirini izleyemez. Gümüş böyle kolay kolay işi yok kardeşim. Gümüş gibi. Gümüş gibi arkadaşlar. Buradaki sizi göremez. Evet, buradaki sizi görür. O yüzden böyle yapın. Arkadaki kişi de sizi görer. Niye öyle bir şey oluyor? Ya oğlum neyse işte. Tuvalet yaptık. Şimdi arkadaşlar gelin buraya baş. Oğlum bir dakika lan, buradan nasıl çıkacaksınız siz? Olup yapa yapa mı çıkacaksınız abi? Şöyle ya, ben buraya merdiven de koyayım. Evet şöyle. Bam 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 bam. Oğlum ya bir gelmesen olmuyor mu? Ha gelme gelme gelmesen olmuyor mu? Neyse, aldım abi şunları. Güzel bir merdiven ekledim. Şimdi arkadaşlar burada tuvalet ama bundan sonrası da olacak. Tabii ki de arkadaşlar. Şimdi buraya doğru giden bir yol. Evet, burada da bir şeyler olacak kardeşim. Evimiz zengin bir ev. Kükürt cevherinden yapılmış bir ev arkadaşlar.
Ve elmasa ben, oğlum elmasa benziyor da elmasın sarısı diyelim arkadaşlar. Buraya bayağı büyük yapalım. Çünkü burası ne olacak biliyor musunuz? Bura mutfak olacak. Evet, üstü açık mutfak yapmak çok iyi bir fikir olmadığını düşünüyorum. Ben buna katılıyorum. Fakat arkadaşlar üstü açık mutfakta kraldır. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle fırınımızı mırınımızı koyayım arkadaşlar. Ben burayı fırına chest'i falan yani göğsü koyayım, geleyim arkaya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben bunları dedim güzel bir şekilde ve oğlum lan fırın nereye düştü? Yani buradaymış, tamam. Fırını aldım arkadaşlar. Bedava fırındır, evet. Burada mutfak oldu arkadaşlar, bilmiyorum. Ev çok sade ya. Evet, ev çok sade oldu bence ama yine de uğraştık arkadaşlar. Bu güzel, evet, uğraş için bir like'ınızı alın. Bir dakika lan, ev bitmedi, videoyu kapatmayın. Evet arkadaşlar, ev bitmedi, daha devam ediyorum, bekleyin. Boyalıdan şaka şaka, burada full blok var zaten arkadaşlar. Ne diyorsun kardeşim, o zaman niye alıyorsun değil mi? Evet arkadaşlar, şöyle tuğla merdiveni alıyorum. Merdiven bu ama ha. Bak merdiven kardeşim. Kerdiven değil, merdiven. Bak öğretmiş de oluyorum ha. Türkçe öğrenmeyenler öğrenin işte, öğrenin. Sonra sınavda 3 aldım abi. Demeyin, tamam. Evet arkadaşlar, şu an görmüş gibi yapmaya devam ediyorum. Evet, bir sonraki kat arkadaşlar ve bu katta hiçbir şey yok, evet. Bu kata ne yapayım oğlum? Bu kata ne yapayım? Tam bu katta da iki tane tuvalet olsun. Yo, bir tane kocaman tuvalet, evet. Bir tane kocaman tuvalet. Dünyanın en iyi fikri. Evet, şimdi arkadaşlar bu tuvaleti de <laughs> yapıyoruz. Ya oğlum skibidi tuvalet olacağım. Rüyamda skibidi tuvalet göreceğim ya. Evet abi. Oo. Oğlum yanlışlıkla balıkları toplamışız. Evet, balık koymuşuz. Yanlışlıkla balıkları topladım ya. Böyle bir şey olamaz. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi tuvaleti yaptım mı? Çık çık, midem bulandı, çık. Evet, yaptık artık bir şeyler şu an. Güzel oluyor aslında. Şimdi arkadaşlar son yolumuzu uzatıyoruz. Tamam, güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musun? Buradan da aşağı inebileceksiniz. Evet. Ben bunu aşağı kadar şöyle uzatıyorum. Uzat uzat biraz daha. Birazdan seni uzatacağım birazdan. Hop. Oğlum ya. Toprağa değdik galiba. Sesini duydum lan, bu ne? Evet. Yanlışlıkla yanlış bloğu koydum. Şöyle arkadaşlar hop. Hop hop. Şimdi abi sırtımı eğiyorum biraz. Ve hop. Güzel. Evet, görmüş. Arkadaşlar mükemmel bir merdiven. Evet, altındaki bloğu silmiyorum, öyle kalsın. Arkadaşlar ve bu merdivende ne olacak abi? Evet, ne olacak? Evet, şöyle abi gelin.
Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, yaptık, evet. Buraya da abi masalar. Mistik mistik masalar. Yakında YouTube kanalımın ismine bir mistik masalar koymazsam ben neyim, evet. Evet arkadaşlar, şu an buraya da mükemmel bir havuz koymaz mıyım be? Arkadaşlar ikinci katın ikinci havuzuna koyuyorum. Pardon, bu kaçıncı kat oğlum ya? Galiba 180 milimetre yukarıdayız. Evet, 100'den 180 milimetre koyacağım adını. Şaka yapıyorum tabii ki. Arkadaşlar gelin boş konuşmayalım. Şu havuzu dolduralım be. Kükürtlerden havuz yaptım. Bunu kükürtlerden değil mi? Evet, kükürt, tamam. Bunların adı kükürt. Abi gelin arkadaşlar, su kovamızı alalım ve dolduralım. Evet. Evet, güzel. Burayı da tamamladık. Evet arkadaşlar, elimden gelen bu oldu. Yani daha ne yapabilirim? Evet, daha ne yapabilirim? Elimden gelen bu oldu arkadaşlar. Bunun, evet abi, buna devam etmemi istiyorsanız 20 like gelmesi lazım ha. Bakın 20 like gelirse bu eve devam edeceğim. Ama arkadaşlar 25 like gelirse o dediğim parkur oyununu sizlerle beraber bitirip oynayacağım arkadaşlar. 40 tane şey olacak, zorluk olacak. 40 tane zorluk dediğim de yani 40 tane parkur şeyi olacak. Parkur olacak yani. Evet arkadaşlar, bu eve devam etmemi istiyorsanız 20 like gelmesi gerekiyor. 20 like ve 20 like üstü ama arkadaşlar yaptığım parkur şimdi gösteremem ama bir sonraki videoda belki ya da bir sonraki değil 3 4 5 tane videosu arkadaşlar bu eve devam ya da o parkur oyununu oynayabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben açıklama kısmına yazacağım o benim şu an anlatmak istediğim şeyi. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu kadar emek verdim, bir abone ve like hak ettim bence. Ben bana göre hak ettim bence arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.